Gel gel.
Adam bu senin değil miydi?
Hangisi abi? Ali abinin, benim değil. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm, ben Ceyhan Ece, yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Yine neredeyiz? Her zamanki gibi İzmir Torbalı e, hayvan pazarındayız arkadaşlar. Bugün çekim yapmayacaktım ama baktım hava güzel, pazar kalabalık, yapalım dedik. Bu aralar sık sık çektik. E, bir önceki videomuzu bölmek zorunda kaldık, kusura bakmayın arkadaşlar. İki video izletmiş olduk sizlere. Şimdi bugün e, pazara nereden başlayacağız? Yemden başlayacağız arkadaşlar. Çünkü hayvan alıp satarken herkesin e, kafasında soru işareti yem fiyatları.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Ve videoya geçmeden önce de her zaman dediğim gibi destek amaçlı abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Şimdi hep birlikte Yunus abimize geçelim. Aleyküm, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam, sağ ol, hoş geldin Ceyhan abi, nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk abim. Eyvallah, iyilik sormalı. Bir kısaca kendini tanıt abi.
Allah razı olsun. Ben Yunus Yıldırım, Torbalı, ee, saman yonca işi yapıyorum. İhtiyacı olanlar beş yüz elli dört yüz otuz dokuz altmış on beş telefon numarasından ulaşabilir.
Şimdi Mardin Kızıltepe samanı değil mi bu?
Mardin Kızıltepe kelle samanıdır.
Kelle samanı. Mehmet yanaş bir. Şöyle bakalım. Saman, samanın kalitesi bu.
Kaliteli saman, tozsuz, topraksız birinci sınıf kelle samanı.
Tamam. Ne istiyorsun abi sen buna?
Bunun şu anda balyası kırk T L'dir.
kırk T L. Kaç kilo var?
otuz kilo.
otuz kilo.
otuz kilo.
Yonca.
Yoncamız yirmi iki kilo civarı, kırk beş T L fiyatıdır.
Evet. kırk beş T L. Dur.
Yon- Evet.
Orada dur. kırk beş T L. Şimdi geçen gün kırk lira değil miydi ya?
Evet.
Vallahi yonca aldı başını gidiyor ya.
Gidiyor. Yonca yükseliyor. Şu anda bizlik bir durum yok.
Bu kimden kaynaklı yoksa? Evet.
Şu anda benim arkadaşlar Afyon'da yonca almaya gitmişler bana.
Evet.
Adamlar yerinde otuz üç lira para istiyor. Bunun beş lira nakliyesi var, otuz sekiz lira. Bunun iki lira yüklemesi var, kırk lira.
Evet.
Adamların masrafları bir lira da onlara versen kırk bir lira. bir lira bizim indirmemiz olsun, kırk iki lira bu mal, şey maliyeti. Yonca.
kırk iki lira.
kırk iki lira maliyeti.
Yani üç lira sana orada para kalıyor.
üç lira para kalıyor.
O da hiçbir şey.
Yani.
Gerçekten. Ee, şey geçelim, posalara, rasyonlara geçelim.
Posamız, e, şeker pancarımız var.
Evet.
yirmi beş kilo, yirmi T L. Rasyonumuz var yirmi beş kilo, yirmi beş T L bu. Bunun içerikleri
Ha, onu diyecektim.
silaj, arpa posası, elma posası, pamuk kapçığı, saman, susam içeriği var.
Evet. Bu sadece pancar köspesi.
Ee, bu sadece pancar posası, pancar küspesi.
Post posası, köspesi, yani ikisi aynı.
Evet.
Ee, kesif yine yok sende.
Onları biz satmıyoruz.
Tamam. Hadi.
Ee, onlara alanların Allah yardımcısı olsun.
Amin.
Onlar hiç alınmıyor. Onlar zaten ateş pahası.
Amin. Amin. Tamam. Şimdi geçelim pazara.
Evet Selahattin abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi sen de yemlik getirdin pazar abi. Bugün pazara buradan başlıyoruz.
Evet.
Yemliklerin fiyatı ne abi? Boylar ne? Bunlar otomatik yemlik herhalde.
Yok, otomatik o.
Kuzu yok.
Evet.
Evet, otomatik kuzu yemliği değil mi?
Otomatik makaslı da var. Arabada yok şu anda.
Arabada yok.
Ha.
Şöyle bir Mehmet yanaşla çekelim şu yemlikleri. Şunlar suluk.
Evet.
Bunların boyu ne abi?
Onlar bir yirmi beş.
bir yirmi beşe kaç para istiyorsun?
bir yirmi üç yüz lira.
Izgaralı yemlikler ne abi?
dokuz yüz lira.
dokuz yüz lira, onun boyu iki metre herhalde.
iki metre.
Komple metal.
Komple metre.
Komple metal. Şu plastikler abi.
Plastik iki metresi altı yüz elli.
iki metresi altı yüz elli.
Evet.
Şöyle bir yer nerede abi yer?
Yer e, Demirciköy. Torbalı Demirciköy.
Torbalı Demirciköy.
Evet.
Buca taraflarına düşüyor arkadaşlar. Buca'nın Ayrancılara yakın Buca köylerin olduğu yere düşüyor.
Ayrancılara yakın üç dört kilometre.
Şimdi telefon numaranı da gösterelim. Selahattin abimizin. Kendisi yemlikçi, eğer yemlik lazım olan varsa buradan ulaşabilir. Abi teşekkür ettim. Kusura bakmayın rahatsız ettim sizi. Hadi hayırlı pazarlar olsun abi.
Sağ ol.
Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ olasın.
Bu aralar sık sık ziyaret etmeye başladım sizi de. Hazır bugün de mesai yokken dedik gelelim.
İyi yapmışsın, hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk abi. Koçlara ne istiyorsunuz abi?
bin sekiz yüz iki bin iki yüz arası değişiyor.
bin sekiz yüz iki bin iki yüz arası değişiyor. Ee, hayvandaki çıta sanki biraz yükseldi. Ya da yüksek, yükselmek zorunda mı kaldınız?
Birazcık yükseldi.
Birazcık yükselmesi gerekiyordu. Bu
Yemler, yemler arttı, saman arttı, yonca arttı.
evet.
İster istemez yükseliyor.
Hayırlı işler olsun abi. Hayırlı pazarlar olsun. Evet, selamünaleyküm hacı abimiz.
Aleyküm selam.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Ne getirdin? Keçi getirdin.
Keçi benim işim keçidir abi.
Abi senin için keçi. Bazen az da olsa koyuna değiniyorsun değil mi?
Bazı kaçırma yapıyor.
Do, do, dokunuyorsun.
Bazı kaçırma yapıyor.
Şöyle keçilere bakalım abi.
Bak abi kardeşim ya.
Sanen keçileri.
Hakkı zan onlar.
Evet, şu boncukluya ne istiyorsun abi?
O bir buçuk abim.
Bir buçuk gebeli var mı?
Gebe.
Var.
Gebe.
Gebe. Şu abi.
Bu kesilmek.
O kesimlik. Ona ne istiyorsun?
Onu bir altı yüz istiyorum.
Bir altı yüz.
Evet.
Burada şey vardı abi ya. Bu e, bizim Karacadağ keçisi vardı bir tane. Nereye gitti o?
O gitti, o memlekete gitti. Burada gitmez onlar abi.
Memleketten geldi.
Etini yenilmez abi.
Değil mi? Memlekete mi gitti o?
O onlar eti hoş değil. Hoş değil.
Aynen. Bir de şey yapayım abi. Şu Halep'i de çekelim.
Çek abi.
Onun fiyatı neydi abi?
O bin sekiz yüz abi.
bin sekiz yüz lira.
Ha.
Onu bir de yakından çekeyim.
Çek yakında. O Ahmet'i de çek sahibi.
Ahmet abinin mi o?
Ha.
Tamam, ona gideceğiz.
Çek.
Evet arkadaşlar, Safkan Halep keçisi.
Abi Safkan Halep keçisi nasıl olmalı bize bir anlatabilir misin? Bilgin varsa.
Ya ırk bilgim fazla yok.
Evet.
Kısır kalmış, et için almışım.
Heh, et için aldın.
E, kesilecek o.
Sen aynen. Damızlıklı değilsin.
Evet.
Damızlık beslemiyorsun.
Damızlık kısır kalmış, satıyoruz.
Aynen aynen. Evet arkadaşlar. Cüce bir koç var burada. Irkı bilinmiyor. Yine de bilen arkadaşlarımız varsa eğer yorum kısmında yazarsanız memnun oluruz. Evet, selamünaleyküm Zafer abi, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam abi benim, sağ olasın. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Eyvallah cümlemizden. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Allah razı olsun. Siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah.
Eyvallah, Allah şükürler olsun. Sizi sormalı. Hacı abi nerede, yok bugün?
Hacı abi bu hafta işi var, gelmedi.
He. Şimdi bugün dikkatimi çeken inek getirdin abi sen.
Evet. Nasip ya. Nasipte ne varsa olur ya.
Aynen, ineğin ırkı neydi abi?
Şavrole.
Şavrole. Şöyle bir çekilir misin abi? Şavrole'yi çekelim.
Tabii ki abim benim.
Bilmeyenler için. Simentel melezi şey var.
Yok. Evet, simentel tohumu atılmış.
He.
Orijinal simentel.
To tohumu atılmış. Ona buzağı var.
Evet.
Ne istiyorsun abi buzalı?
on üç bin beş yüz lira istiyorum.
on üç bin beş yüz lira.
beş yüz. Evet. İlk doğumu.
İlk doğumu.
Evet. E, on beş kilo civarında süt veriyor.
Evet.
İnek şöyle söyleyeyim, hiç daha yem yememiş.
Evet.
Yaylımdan getirildi.
Evet.
Ee, ama söyleyeyim. Yemi verirsen, güzel bakarsan hem et ırkı hem süt verimi de alırsın.
Şey, buzağı erkek dişi.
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 Evet.
Evet. Verdiğim bir bir pazarlık.
Tabii ufak da olsa e, pazarlığımız var.
Evet. Bir telefon numarası numarası alsak olur mu acaba?
sıfır beş yüz otuz üç üç yüz elli doksan yedi sıfır iki.
Evet abi. Evet abi. Teşekkür ettik abim.
Ben teşekkür ettim.
Eyvallah abim. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Görüşmek sağ olasın, Allah razı olsun. Ya ama bir
Evet, selamünaleyküm abim, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam, sağ olasın.
Hayırlı pazarlar olsun abi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Abi başta nereden geliyorsun? İlk defa görüyorum seni burada vallahi.
Ben İzmir Karabağlar'dan geliyorum.
İzmir Karabağlar'dan geliyorsun.
Evet. Ee, İzmir Karabağlar'da ikamet ediyorum.
Evet.
Orada hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Evet.
Alım, satım, adak, kurban.
Evet. O zaman e, bir telefon numaranı alalım. Ondan sonra hayvanlarına geçelim.
Tamam. sıfır beş yüz elli üç iki yüz on beş sıfır dokuz yirmi iki.
Evet. Evet abi. Şu koça geçelim abi. Bu koçun ırkı ne? Fiyatı ne?
Sakız bir koçumuz.
Sakız koçumuz.
Evet. Orijinal bir koçtur.
Fiyat ne istiyorsunuz? Yaş ne abi?
Bu e, tam bir yaşını doldurdu. Tam bir yaşını doldurdu.
Tam bir yaşını. Evet.
Fiyat buna üç buçuk lira istiyorum.
Evet.
Burada koyunlarımız var.
Şöyle koyunların var abi.
Şöyle kısır koyunlarımız var. Şöyle gebe koyunumuz var.
Evet. Evet.
Bir tane Alman Karabaş ırkı koçumuz var içinde.
Alman karabaşına ne istiyorsun abi?
Alman Karabaş'a iki yedi yüz elli istiyorum abi.
iki yedi yüz elli.
Evet.
Koyunları abi.
Koyunlara da e, bin altı yüz bin yedi yüz o civarlarda.
Şu kara koyun abi.
Evet, o kara koyun bin altı yüz lira diyorum bana.
bin altı yüz lira. Evet arkadaşlar, bugün fazla soru Sormayabilirim çünkü e, damağımdan dikiş var.
Evet.
O yüzden de konuşmakta gerçekten zorluk çekiyorum.
Evet. Allah şifa versin.
Kusura bakmazsanız memnun olurum arkadaşlar.
Geçmiş olsun.
Evet abi. Şu koyun kaç paraydı abi?
Bu koyun bin yedi yüz lira abi.
bin yedi yüz lira.
Evet.
Teşekkür ettik abi.
Güzel.
Bunlar gebe mi değil mi? Ona da değinelim.
Şunda gebeliği e, var diye biliyorum.
Evet.
Şu koyunumuz kısır.
Kısır.
Bu koyunda gebelik var.
Gördüğüm kadarıyla yaşlar orta yaş. Fazla yaşlı da değil.
Yani, yani orta yaşta hani toklu da değil.
Yani bunlar toklu da değil.
Yani şu e, şu toklu var.
Evet.
Bu ilk doğru olacak.
Evet.
Yani e, şurada var bir tane toklumuz. Şu koyunlar orta yaşlı.
Evet.
Yani üç dört yaşlarında.
Evet abi. Teşekkür ettik abi. Verdiğin bilgiler için.
Rica ederim. Hayırlı yayınlar, sağ olun.
Eyvallah. Evet, selamünaleyküm Ahmet abi. Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abinin elini niye tutmuyorsun ya?
Tuttuk ya, verdim iki tane ya.
Verdin mi? Hayırlısı olsun abi. Yine maşallah bugün tezgah yine zengin. Evet Ahmet abi, şu yanındaki koçun fiyatı neydi abi?
Bu iki lira.
Tahir mı abi o?
Tayro, hakiki Tayro bu. iki lira.
iki lira. Hayırlı işler olsun abi, hayırlı pazarlar olsun. Eyvallah, sen işi var yoğunsun.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler olsun.
Eyvallah abi.
Bu mallar nerenin malı?
Sivrek abi.
Siverek. Şanlıurfa, Siverek. Şöyle bakalım arkadaşlar. Doğuda hepimizin bildiği kadar. Evet abi. Pazarlar böyle kuruluyor. Hayvan kaçmıyor, bir yere gitmiyor. Ne istiyorsun koyunlara?
bin üç yüz abi.
bin üç yüz. Gebelik var mı?
Gebelik yok.
Yok. Yaşları yine orta yaş. Toklu değil bunlar. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Evet, selamünaleyküm abim. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Ne getirdin abi bu hafta? Damızlık koyun getirdin maşallah. Şöyle bakalım. Ağırlıklı olarak sakız var, bir de kıvırcık merinos var hatta aralarında. Aynen. Ne istiyorsun abi ortalama fiyatı? Gebelik var mı yok mu? Gebe. bin dört yüz lira istiyorsunuz. Bir telefon numarası verir misin abi? Evet. Evet. Teşekkür ettim abi. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Yer neredeydi abi? Çırpı Bayındır. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam abi.
Sakıza ne istiyorsun abi?
Abi üç milyar istiyoruz.
üç bin lira istiyorsun. Kaç kuzulu?
İkiz kuzulu abi. Dayısından dayısına.
İkiz kuzulu.
Dayısından. Kapat.
Kuzular erkek dişi.
Biri erkek biri dişi abi.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler olsun. Sen az önce iki buçuk mu dedin? İkisine. Irkları Sanen.
Zanen.
Evet. Yaşlar ne bunların abi? Bir, bir buçuk yaşında. Hayırlı işler olsun abi, hayırlı pazarlar olsun. Evet, şu an ineğe bakılacak. Ben de geç geldim.
Yakup biraz sesli konuş da ben de duyayım ya.
Ya ben beş lira dedim.
beş lira dedin yine.
He. O da dört.
Dur ben de geleyim yanına. Dur geleyim yanına geleyim dur.
Çalan vermez o paraları. Yok. Abi kaç kilo gözünü seveyim? Bir kilo. Bir kilo.
Dört buçuğa mı? Hadi.
Gebe var.
Alan satan hayır görsün abi.
Gebe gebe.
Gebe koyun.
Garan.
Yerli koyun dedim pardon. Gebe inek. Yerli ineklerim, ineklerimizden. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol sağ ol kardeşim.
Eyvallah. Vallahi Yakup var ya, bu pazarlık işinde sen baya bir tecrübelisin ha.
Kalite Fransa.
Evet. Yakup selamünaleyküm Yakup.
Kalite dedik. Aleykümselam.
Yine geldik yanına.
E, ille de Fransa bir tane gördük.
Sen sen yanında, yanından gidemiyoruz abi ya senin.
Geldik pazara. Abi
Evet. Yakup da dönüyor günümüz aynen ya. Abi her gün aynı, her gün adam enerjili ya.
baksana kalite değil mi bu hayvan Allah aşkına? Şuraya bak.
Şöyle bakalım.
Şuraya bak. Kulaklar, kafa, yapı.
Irkı ne bunun ırkı?
İlle de Fransa.
İl de France.
Evet.
Ne istiyorsun buna?
Buna valla biz uygun istiyoruz biliyorsun fiyatlarımızı hep uygun insanlara. Uygun alıyoruz, uygun istiyoruz. Buna iki buçuk lira vereceğiz yani.
İki buçuk lira vereceğim.
sekiz lira, dokuz lira demeyeceğiz yani. üç lira demeyeceğiz.
Er, erkek erkek değil mi o?
İki buçuğa vereceğiz. Erkek erkek damızlık bu.
Damızlık. Kaç kilo gelir bu Yakup?
Damızlık. Et olarak da otuz beş kilo et var kardeşim bunun sırf.
otuz beş kilo et var.
otuz beş kilo et var.
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol kardeşim.
Eyvallah. Evet, selamünaleyküm abi. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Bugün bir ilki yaşıyorsun. Sen pazara mal getirdin değil mi abi?
Ya ara sıra zevk için getiriyorum.
Ara <laughs> zevk için getiriyorsun. Şimdi Ali abi birçoğunuz tanırsınız arkadaşlar. Ayrancıların yerlisi. Kendisi gerçekten tecrübeli bir üretici.
Eyvallah, sağ ol.
Şimdi sana bir şey soracağım abi ya. Ee, fazla da konuşmayacağım dedim ama konuşmadan da olmuyor da. Bu e, yeme yansıyan zamlar hayvana yansıdı mı? Yansıttınız mı?
E, yansıdı tabii ya. Ondan getiriyoruz öyle satmaya işte.
Ondan mı getiriyorsun?
Tabii.
<laughs> Yoksa getirmezdin de.
<laughs> Yoksa getirmeyeceğim.
Şimdi koyunlarına geçelim abi. Abi şu Tayrova kuzu hangi koyunun?
Sönmez o önündeki koyun.
Sönmez değil mi? Öndeki koyunun.
Evet.
Ne istiyorsunuz abi?
İki lira diyor.
iki lira. Bir kuzulu.
Bir kuzulu.
Erkek mi o? Dişi mi?
Dişi.
Dişi.
Üç kuzulu.
Üç kuzulu. Şu var. Şu, şu mu üç kuzulu abi?
Evet.
Buna ne istiyorsun abi?
Üç buçuk diyorum ona.
Üç buçuk diyorsun.
Evet. İki erkek bir dişi kuzusu var.
Maşallah koyun güzel. İki erkek bir
Üç kiloya mayer.
sütü. Maşallah. Keçiden bahsetmiyoruz ama.
Üç kiloya mayer. Aynen aynen.
Maşallah. Gerçekten Ali abinin çiftliğine de gideceğiz inşallah bir gün. Hayvanlar kaliteli gerçekten. Bir telefon numarası verir misin Ali abi ya?
beş yüz otuz iki üç yüz doksan on bir otuz beş.
Evet abi. Evet abi. Teşekkür ettim abi.
Rica ederim.
Çünkü senin oraya mutlak gene bir daha gelmem gerekiyor. Gerçekten tuy, tuyunca hayırlı gör abi.
Tamam.
Kaliteli hayvanların var yani.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet. Bir horozumuz var. Cavit abinin yanına geldik. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam Ceyhancığım.
Ne yapıyorsunuz abi, nasılsınız?
İyi vallahi kardeşim, sen nasılsın?
Eyvallah, iyilik sormalı abi. Valla e, şunu bir sor sorayım da. E, yem fiyatları hayvana yansıdı mı?
Vallahi yem fiyatlarını hayvanlara yansıtamıyoruz. Çünkü alan adamlar da yine yem yedireceği için üstüne maliyetini koyamıyoruz.
Yansıtamıyoruz. Evet. Evet.
Aynı fiyatlarda veriyoruz. Ha biz kendi cebimizden gidiyor yani yem fiyatları.
E, ben niye sordum biliyor musun abi? Kusura bakmayın, bu aralar size baya bir yükleniyorum. Size derken en çok diyorum.
Selamünaleyküm. Ne istiyorsun lan buna?
yüz lira olur kardeşim sana.
Bunun ırkı ne Cahit abi?
Bırakma.
Brahma. Bu yavru değil mi bu da?
Bırak, tut bırakma diyorlar.
Yavru değil mi daha bu?
Koyun mu? Sana mı?
Ulan Yakup ne diyecektim onu unuttum, unuttum ya.
Pireden aldım ha, sor işte Yakup oradaydı. bin iki yüz liraya aldım, bin üç yüz lira.
Dediğim lafı unuturdun bana ya.
Buyur kardeşim.
He, size yükleniyorum diyorum, üretici kadar zarar etmiyorsunuz siz. En azından dedim.
Zarar, zarar etmiyoruz ama şimdi bu hayvan satıl, satılmadığı zaman bir hafta kaldı mı yine
Nasıl zarar etmiyoruz? Aldığımız hayvanı zararına veriyoruz.
Evet.
aynı paraya gidiyor.
Yem çuvalları aldı başını gitti.
Cahit abi tut, bir şey söyleyeceğim ona. Onun cesareti yok. Hiçbir fiyat da veremiyor.
He?
bin iki yüz elli lira abi.
Yem çuvalları.
Kim kim o?
Verdim amına koyayım.
Kim?
Hayırdır?
Nazif abi mi aldı onu? Kim aldı?
Yok. Semih'e verdik koyunu. Sakız koyunu.
He, koyunu. Şöyle bir çekelim.
bin iki yüz elli lira.
bin iki yüz elli lira.
Yani hayvanın fiyatını buradan kıyaslasınlar. bin iki yüz elli lira.
Aynen maşallah.
Kaliteyi görüyorsun kardeşim.
Gebe sakız koyun.
Sakız koyun bu. Bu.
Boynunda boncuğu var zaten beş liralık.
Gerçekten kalite.
Zaten beş lira boncuk.
beş liralık boncuğu var.
Gebe tabii.
Gebe.
Evet.
Yem bittiği için sattın değil mi?
Yani maliyet çok abi.
Evet abi.
Yem bittiği için sattın değil mi?
Yani
Şimdi konumuz konumuz dağılmasın abi.
Kaç? Koyun ben aldım amca.
aynen.
Şimdi şu koç kaç para abi?
Bu koç bin altı yüz lira kardeşim.
bin altı yüz lira.
Evet.
Genel olarak herhalde Tayrova sakız melezi.
Aynen sönmez gibi bir hayvan.
Sönmez gibi bir hayvan.
Aynen kardeşim.
Tabii ki de sönmez sönmez yapmak için bayağı bir uğraşmamız gerekiyor.
Uğraş, aynen biraz uğraşmamız gerekiyor.
Aynen. İnşallah olacak. Bende var şu an, çalışmasına başladım.
İyi, hayırlısı olsun.
Eyvallah abi. O karabaş kaç para abi kardeşimizin yanındaki?
Karabaş'ta bin beş yüz lira olur.
bin beş yüz lira abi. Abi hayırlı işler olsun.
Sağ ol kardeşim, sana da hayırlı işler.
Verdiğim bilgiler için teşekkür ettim.
Görüşürüz.
Selamünaleyküm abi, hayırlı işler olsun.
Selam Ceyhan abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Eyvallah, iyilik seni sormalı abi.
Şükür vallahi abi.
Ya bu aralar sık sık geldik pazara da rahatsız etmiyorum değil mi sizi?
Abi estağfurullah. Ama biraz geç geliyorsun abi.
Ya çalışıyoruz.
Biraz daha erken gelsen.
Şimdi e, bugün dedim niyetim
Abi bizi çek, satamadan eve gidiyoruz.
Cennet çek.
satamadan mı? Bugün video çekmeye niyetim yoktu.
Yok mu abi?
Baktım hava güzel. Herkes de gelmiş. Pazar karabalık.
Ceyhan abi bugün hava güzel, iş doldu bugün. İş doldu bugün abi.
İşte oldu değil mi? Evet. İnşallah her gün olur.
Malımız çoktu sabah vallahi indirimimiz verdik.
Evet.
Şahin ebe falan verdik. Adakçılara verdik.
Evet. Şimdi geç.
Bunları yeni aldık abi.
Yeni mi aldın keçileri?
Aynen.
Şimdi bu keçiye ne istiyorsun abi sahnene?
Abi bu keçi ağır gebe.
Ağır gebe. Hem de etli bir keçi gerçekten.
bin altı yüz lira istiyoruz abi.
bin altı yüz lira istiyorsunuz.
Etli, etli keçi. Aynen abi. bin dört yüz veriyorlar.
Evet.
Yani bin beş yüze bitecek bu iş.
Bu
Buna bin üç yüz lira, bu kesimlik abi.
bin üç yüz lira bu kesimlik.
Aynen abi. Pazarlık yaparız.
Evet. Koyunlara geçelim.
Koyunlar sekiz yüz liradan başlıyor abi.
sekiz yüz liradan başlıyor. Şu yonca yiyen adaklı sekiz yüz lira.
Şu misal sekiz yüz lira adaklık. Şunlar geb abi bin yüz elli lira.
bin yüz elli lira gebe. Bu yan kota sizde mi?
Onlar şeyde.
Evet. bin yüz elli lira. Şu karabaş kaç paraydı?
O da geb abi, o da bin yüz lira.
O da bin yüz lira. Karşıdaki
Onlar bıçaklık yedi yüz lira, sekiz yüz lira.
yedi yüz lira, sekiz yüz lira.
Değişiyor abi.
Teşekkür.
Keçi Kadife Kal'dan Behçet amcaya verdik.
Evet. Kadife Kale'den Behçet amca.
Kesimci Hoca, Hak Behçet amca.
Sen de sık sık Behçet amca mal satıyorsun ha.
Bizim eleman abi, bizim müşteri.
Evet. Aynen. Dayım hayır gün dayım. Tüy başına. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol abi.
Eyvallah, görüşürüz.
Kolay gelsin.
Dayım hayırlı olsun dayı. Şöyle bir Bedrettin abinin yanına gidelim. Bedrettin abi daha yeni kontra giriyor.
Abi.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Sen daha
Şimdi bir müşterimiz var da bir ona bir bakalım.
tamam müşterine bak bak abi. Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, sizden de abi, cümlemizden. Şöyle bir koyunu çekelim. Ne istiyorsun abi koyuna?
Valla bin iki yüz lira diyoruz, bin yüze veririz.
bin yüze verirsiniz. Alacak olan varsa. Hayvan kısır mı?
Kısır. Eti de var.
Eti de var maşallah.
yirmi iki yirmi üç kilo et var.
yirmi iki yirmi üç kilo et var. Hadi hayırlı işler olsun abi. Teşekkür ederim.
Tamam. Hacı abi iki bin lira. iki bin lira Hacı abi. Kaç para Hacı abi? Hacı abi bin beş yüz, ben bin altı yüz lira maliyetidir. Hacı abi bin, bak sana söyleme bin sekiz yüz lira. Hacı abi bin sekiz yüz lira.
Vallahi Bedrettin abimiz bu aralar sık sık koç alıyor ya.
Ya işimiz bu da Hacı abi.
Sen alıyor musun, satıyor musun?
bin sekiz yüz lira. Kaç para Hacı abi? Hacı abi bin beş yüz lira inancın olsun sana Hacı abi.
Evet. Sen
İnancın olsun Allah'a bak. İnancın olsun Allah'a.
Başka zaman çağırırız zaten.
Çık, çıkmadı zaten bugün hep bedavadan verdim. Çıkmadı.
sen satıyor musun? Satıyorsun değil mi abi onu?
Satıyorum da ama zararına, zararına gidiyor.
Ben de dedim dedim herhalde alıyorum. Bu aralar koç alıyorsun dedim.
Yo yo satıyoruz. Şu anda Hacı abi satıyoruz.
Satıyorsun değil mi?
Hacı abi inancın olsun on altı alışıdır. on, on altı alışıdır. Sana on altı buçuk, o da sadece mazot parası. Bu sefer için ikinci yani haftaya da döner. Kalsın. Kalsın kalsın. Kaç para Hacı abi? Hacı abi zarar. İnancın olsun bana yüz lira zarar yazıyorsun. Tamam. Girdik kapıda çıksın, tamam mı? Hacı abi girdi kapıda çıksın. Bak ben sana bir zarardır. Hacı abi girdi kapıda çıksın. Olmadı Hacı abi. Girdi kapıda çıksın. Girdi kapı.
Kaç para oldu? Tamam, kaç para?
on altıda bitti.
on altıda bitti.
on altıda bitti abi.
Koçumuz kıvırcık.
Kıvırcık evet abi.
Yaşını sormaya gerek yok.
İki yaşındadır.
iki yaşında.
Evet iki yaş.
Abi, e, bir de diğer hayvanlarına geçelim.
Şu hayvanları da hepsi Şükrü Bey abimize satıldı.
Satıldı mı hepsi? Hepsini satın.
Hepsi satıldı.
Hayırlısı olsun.
Evet, hepsi gitti.
Hepsi gitti. Hayırlısı olsun abi.
Evet, damızlık, bıçaklık hepsi Şükrü abimize gitti.
Evet. Karışık. Hepsi Şükrü abimize gitti.
Karabalar'da bir arkadaşımız var.
Karabağlar'da. Evet.
Abi teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim.
Senin bugün vaktin yok. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Sağ olun. Allah razı olsun. Geldiğin için teşekkür ederim.
Cümlemizden, cümlemizden.
Sağ olun.
Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm dedik abi, hayırlı işler olsun. Sana dedim.
Aleykümselam, sağ olun.
Erkekler size mi abi?
Evet.
Ne istiyorsunuz abi?
bin sekiz yüz.
bin sekiz yüz. Aslında fiyattan ziyade ırkları nedir? Çok merak edilir bir konu bu değil mi?
Tabii.
Gerçekten erkekler güzel. Şunun ırkı ne mesela biliyor musun hacı?
Güzel. Onlar Karakeçi.
Karakeç'ten gelme değil mi?
Karakeçi'den gelme.
Karakeç'ten gelme.
Bu iki tanesi Maltız Halep kırması.
Zaten e, Halep kırması olduğu belli oluyor. Gözlerinden belli oluyor.
Evet.
Yaşlar ne bunların abi?
Yaşları bir buçuk.
Bir buçuk.
on sekiz on dokuz aylık.
Gerçekten güzel. Nerenin malı bunlar abi?
Bunlar İzmir Menderes.
Menderes'in neresi?
Menderes Akçaköy.
Akçaköy. Teşekkür ettik abi verdiğin bilgiler, bilgiler için. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.